Arkadaşlar bugün sizlerle Squad Busters oynuyoruz. Uzun zamandır oynamıyorduk ve bugün oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bugün bugün. Bugün sizlerle Squad Busters oynayacağım. Hemen gidelim şunu açalım. Cadıyı söküyorum arkadaşlar. Şimdi maça da gireceğiz. Squad Busters maçı uzun sürüyor. Bütün ninjalardan alacağım ya. Neyse. Hemen girelim maça. <clears throat> Kum çukuru. Ganimet artışı. <clears throat> Ganimet çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika oldu. Hemen gidelim. Neyle başlayayım seni? Of, paralara bak. Direkt kır şurayı. Aa, birinciyiz. Birinciyiz arkadaşlar. Birincilikle gidiyorum.
Nine players remaining.
Kaç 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 kaç. Elmas çıktı. Gideceğiz abi. Vallahi gidecek benim karakterler. Ölmeyin beyler. Arkadaşlar gidiyoruz. Şunu kesin. Colt hadi. Artık şu karakterleri bir çıkalım ya. Kaç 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 kaç. Yer vallahi onlar bizi.
Efe! Ben video çekiyorum. Squad Busters. Arkadaşlar ilerliyoruz. Tamam.
Ben Mega Kumbara çekeceğim. Mega Kumbara isteyebilirsin.
Bizimkiye dalıyorlar. Kaç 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 kaç. Fırlatacağım. kırk T L. Yapalım hadi.
Final stretch. Gem line open.
Leo.
Leon.
Yürü git lan. Şimdicik karakterler birinci olmamız arkadaşlar çok iyi. Birinciyiz hadi. Arkadaşlar. Azıcık sesi kısayım.
Dur anne ben bana
Azıcık sesi kısayım. Bu. Gideyim de boyu yükselteceğim. Nerede lan bu? Evrim yok. Nita mı var? Evet, Nita. otuzda Nita var. Elmas toplayınca ooo bin para.
Ay sen
Arkadaşlar yapacağım. Şimdi
Kardeşim
benim böyle adım.
Bir tanesi nereye
Aa, adımızı değiştirebiliyoruz. Bedava. Oyuncu kadın Caner Pro. Böyle. Grup.
Bir maça daha girelim hadi. Arkadaşlar bir maç daha giriyorum. Bu arada Mega Kumbara açılacak. Onu da çekeceğim. Mega Kumbara'dan güzel şeyler çıkartırız. Füzyonlu başlangıç. Neyle bastın füzyon? Okçu, okçun füzyonu çok iyi. Bak. Aa sandık. Ah kafam. Tavuk. Tavuk. Koşu geldi. Ben ordu kuracağım. O bizi yer vallahi. Onu yapalım. Gitti. Al hemen al al al. Barbar. Yok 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 yok, bulaşmayın bulaşmayın. Gel lan buraya. Git lan. Karakterlerim gidecek. Tavuğum gitmesin, tavuk çok güçlü. Bak öldürecekler bizi. Bizi öldürecekler. Tavuk gelsin hadi. Aa, bir tanecik daha okçu çıkarttım. Bir tane füzyonun iki tane normal okçum var. Hemen gidelim tavuk alalım. Tavuk alacağım abim, yapacak bir şey yok. Biz valla sömürüyoruz. Ordu çekelim zaten, ordu çektik mi basit. Su bulu yapmalıyım ya. Bulu lazım bana. Gitti. Dynamite.
Ekmek alınma.
Gittik gittik gittik. Sıkıştırdılar bizi.
Yani çok fazla ekmeğe de gerek yok ama.
Gelme oğlum. Aa, sandık almalıyım. Al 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 al. Gidin. Hayır, barbar gidiyor. Barbar gidiyor. Barbar.
Bak be, pancarlar.
Barbarın canı çok az.
Hemen bana ver o on lira, on lira.
Gidin.
Kaç tane alayım?
Bak. Git lan.
Bir tane
Sekizinciyiz arkadaşlar ya. Çok kötü oynuyor.
İki tane alayım ya, kalsın.
Yenildik. Evet arkadaşlar, yenildik. Aga be, yenilmeseydik iyi olurdu. Yemek. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve bugün ee, Mega Kumbara açılacak. Onun da videosu gelecek. Bay bay. Like atıp abone olun.